Selamlar arkadaşlar. Yeni deneme sınavımıza başlıyoruz. Yukarıdaki seçeneklerden hangileri program değerlendirmenin aşamalarındandır? Planlama, içerik, uygulama, öğretme öğrenme süreci, değerlendirme. Evet. Program değerlendirme programın uygulanmasından sonra yapılan gelişigüzel bir işlem değildir. Bu, programı geliştirmek için elde edilen verilerin bir araya getirildiği ve yargıya varıldığı sistematik bir süreçtir. Literatürde program değerlendirme yaklaşımlarından ve modellerinden bağımsız olarak üç aşamayı içeren bir bakış açısı vardır. Bunlar planlama, uygulama ve değerlendirmedir. Bu nedenle cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuz, bir olay veya durumun sosyal, kültürel, coğrafi, ekonomik, siyasal, yasal, tarihsel, psikolojik ve felsefi ilişkiler örüntüsüdür. Tanımı yapılan kavram hangisidir? Sonuç, amaç, program değerlendirme, program geliştirme, bağlam. Evet, programların değerlendirilmesinde dikkate alınması gereken kavramlardan biri de bağlamdır arkadaşlar. Bir programın işlevsel olması ve gereksinimlere gerçekçi yanıt verebilmesi için değerlendirilmesi ve geliştirilmesi sürecinde bağlamsal durumun analiz edilmesi son derece önemlidir. Bu açıdan bağlam bir olay veya durumun sosyal, kültürel, ekonomik, coğrafi, siyasal, yasal, tarihsel, psikolojik ve felsefi ilişkiler örüntüsü olarak da tanımlanmaktadır. Bu nedenle cevabımız bağlam olacak. Üçüncü sorumuz, program değerlendirmede anahtar sözcük hangisidir? Geliştirme, analiz yapma, karar verme, destekleme, fırsat tanıma. Evet, değerlendirme en genel tanımıyla bir karar verme süreciydi. Program değerlendirmede de anahtar sözcük karar vermedir arkadaşlar. Bu karar verme süreci bir takım sorulara yanıt aranmasını gerektirir. Ne değerlendirilecek, niçin ve nasıl değerlendirilecek, kim, kimin için değerlendirilecek, nerede değerlendirilecek, ne zaman değerlendirilecek? Bu sorulardan her birine verilen yanıtlar programın etkililiğini belirlemede önemli bilgiler sağlar. Bu nedenle cevabımız karar verme olacak. Dördüncü sorumuz, yapılandırılmış bir değerlendirme türü olup süreç hakkında uzmanlık gerektiren ve sistematik bir süreçten oluşan değerlendirme türü hangisidir? Tamamlayıcı, informal, biçimlendirici, toplam, formal. Evet, program değerlendirme, değerlendirme biçimine göre formal ve informal değerlendirme olarak ikiye ayrılır. Formal değerlendirmeler sistematik bir süreci içerir. Bu, değerlendirme için amaçların belirlenmesi, nerede, ne zaman ve kim tarafından yapılacağına karar verilmesi, süreçte kullanılacak tüm veri toplama araçlarının geçerliliği ve güvenilirliğinin incelenmesi anlamına gelir. Yani formal değerlendirmeler yapılandırılmış bir değerlendirme türüdür ve süreç hakkında uzmanlık gerektirir. Bu nedenle cevabımız formal değerlendirmeler olacak.
Beşinci sorumuz, günlük yaşamda karşılaşılan olaylarda ortaya çıkan ve öznel bir nitelik taşıma durumu söz konusu olan değerlendirme türü hangisidir? Formal, informal, biçimlendirici, toplam ve tamamlayıcı. Evet, informal değerlendirme ise sistematik olmayan bir özellik taşır. Bu çoğunlukla günlük yaşamda karşılaşılan olaylarda ortaya çıkar ve öznel bir nitelik taşıma durumu söz konusudur. Ancak bu kesinlikle değersiz, geçersiz bir değerlendirme türü olarak da düşünülmemelidir. Burada özellikle deneyimler, içgüdüler oldukça önemli verilerdir. Bu nedenle cevabımız informal değerlendirme olacak. Altıncı sorumuz, hedeflerinin belirlenmesi ve bu hedefler doğrultusunda gerçekleşen çıktıların değerlendirilmesini temel alan program değerlendirme yaklaşımı hangisidir? Yönetime dayalı değerlendirme, uzman odaklı değerlendirme, tüketici yararlanıcı odaklı değerlendirme, katılımcı odaklı değerlendirme, hedefe dayalı değerlendirme. Hedefe dayalı değerlendirme, programın hedeflerinin belirlenmesi ve bu hedefler doğrultusunda gerçekleşen çıktıların değerlendirilmesini temel almaktadır. Burada önceden belirlenen hedefler ile hedeflerin gerçekleşme düzeyini belirleyen ölçme sonuçları karşılaştırılarak durum tanımlanmaya çalışılır ve bu nedenle cevabımız hedefe dayalı değerlendirme olacak. Yedinci sorumuz, elde edilen bilgilerin özellikle karar vericiler, müdürler ve benzeri yönetim basamağında yer alan kişilerce daha etkili kullanabileceğini savunan değerlendirme yaklaşımı hangisidir? Yönetime dayalı değerlendirme, tüketici yararlanıcı odaklı değerlendirme, uzman odaklı, katılımcı odaklı ve hedefe dayalı değerlendirme. Evet, yönetime dayalı değerlendirme yöneticilere ya da program liderlerine bilgi sunmaya odaklanan bir nitelik taşınır. Bu yaklaşım program değerlendirme sürecinde elde edilen bilgilerin özellikle karar vericiler, müdürler ve benzeri yönetim basamağında yer alan kişilerce daha etkili kullanılabileceğini savunur. Dolayısıyla burada önemli olan yöneticilerin kararlarıdır. Bu nedenle cevabımız yönetime dayalı değerlendirme. Sekizinci sorumuz, birey ya da bağımsız kuruluşlar tarafından geliştirilen ve desteklenen program değerlendirme yaklaşımı hangisidir? Tüketici yararlanıcı odaklı, uzman odaklı, yönetime dayalı, katılımcı odaklı, hedefe dayalı değerlendirme. Bu arada artık soru çözmede çok ilerlediğimizi düşünerek bazı yerleri kısaltıyorum. İşte uzman odaklı değerlendirme yerine uzman odaklı, yönetime dayalı gibi geçiyorum. Artık siz de bunun farkındasınız. Cevaba geçecek olursak cevabımız tüketici yararlanıcı odaklı değerlendirme olacak. Çünkü bu yaklaşım eğitim programları, çalıştaylar, hizmetici eğitimler, eğitim materyalleri gibi ürün ve hizmetler hakkında bilgi toplamakla yükümlü birey ya da bağımsız kuruluşlar tarafından geliştirilen ve desteklenen bir yaklaşımdır. Dolayısıyla geliştirilecek ürün ve hizmetlerden yararlananların değerlendirme pozisyonunda olmasına dayanır. Bu nedenle cevabımız tüketici yararlanıcı odaklı değerlendirme.
Dokuzuncu sorumuz, program değerlendirmede uygulamanın son aşaması hangisidir? Karar verme, raporlaştırma, gözden geçirme, test etme, geçerliliğini sorgulama. Evet, öncelikle program değerlendirmenin uygulama aşamasında planlama aşamasında alınan kararların işe koşulduğunu bilmemiz gerekiyor. Uygulamanın son aşaması ise raporlaştırmadır. Elde edilen sonuçların raporlaştırılması değerlendirme sürecinin vazgeçilmez bir aşamasıdır. Bu nedenle cevabımız raporlaştırma olacak. Ve onuncu sorumuz, programla ilgisi olanların değerlendirmeye yardım etmek üzere sürece katılması söz konusu olan program değerlendirme yaklaşımı hangisidir? Yönetime dayalı, uzman odaklı, katılımcı odaklı, tüketici yararlanıcı odaklı ve hedefe dayalı değerlendirme. Katılımcı odaklı değerlendirme yaklaşımında paydaşların, bir diğer deyişle programla ilgisi olanların değerlendirmeye yardım etmek üzere sürece katılması söz konusu. Çoğulcu bir bakış açısını yansıtması, çok yönlü değerlendirilmesine önemli katkı sağlar. Örneğin bir programın değerlendirilmesinde öğrencilerin, öğretmenlerin, yöneticilerin ve veya ailelerin katılması programın farklı açılarından ele alınmasına katkı sağlar. Bu nedenle cevabımız katılımcı odaklı değerlendirme olacak. Evet arkadaşlar, bu değerlendirme sınavımız da burada bitti. Daha önceki tüm P D F çalışmalarıma aşağıya bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.